Herkese yeniden merhaba. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere karadut pekmezinden nasıl doğal pestil yapılır onu paylaşacağım. Özellikle kış aylarında şifa niyetine tüketebileceğiniz harika bir doğal tarif. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına başlayalım. Öncelikle uygun bir tencereye üç su bardağı karadut pekmezini ilave edelim. Bu tarifi arzu ederseniz üzüm pekmezinden de hazırlayabilirsiniz. Üzerine üç su bardağı su ilavesi yapalım ve bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı un, yarım çay bardağı nişasta ilave edelim. Şeker, un ve nişasta çözülene kadar güzelce karıştıralım. Ardından tencerenin altını yakalım ve karıştırarak kıvam alana kadar pişirelim. Kullandığım dut pekmezi biraz mayhoş olduğu için ben şeker kullandım. Eğer siz üzüm pekmezinden hazırlayacaksanız şeker kullanmanızı önermem. Peltemiz göz göz olup kıvam aldıktan sonra ocaktan alalım. Sizlere kıvamını şöyle yakından gösterdikten sonra ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra hazırladığımız pelteyi pişirme kağıdının üzerine bir kepçe yardımıyla dökelim. Yaklaşık dört kepçe yeterli gelecektir. Ve bir spatula yardımıyla her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Pelteyi yayarken ne kalın ne de ince olmamasına dikkat edelim. Dikkat etmeniz gereken en önemli hususlardan bir tanesi peltenin kıvamı. Ne çok sulu ne de çok koyu olmalı. Yoğun ama rahatça yayılabilen bir kıvamda olması ideal. Diğer tepsilere de aynı işlemleri uygulayalım. Hemen ardından üzerine susam serpelim. Arzu ederseniz ceviz kırığı veya fındık kırığı da serpebilirsiniz. Şimdi pestilimizi kurutma aşamasına geçiyoruz. Yaydığımız karışımı güneş alan bir yerde tozdan uzak bir şekilde kurutuyoruz. Hava sıcaklığına bağlı olarak bir ile üç gün içinde kuruyacaktır. Ben balkonda güneş gören ve havadar bir yerde kurutuyorum. Arzu ederseniz peteğin üzerinde veya cam kenarlarında kurutabilirsiniz. Eğer hava kapalıysa fırında düşük ısıda örneğin elli altmış derecelik fanlı ayarda yavaş yavaş kurutabilirsiniz. Ama en doğalı ve en lezzetlisi tabii ki güneşte kurutmak. Pestilimiz tamamen kurudu. Şimdi sıra geldi kağıttan ayırmaya. Bu kısmı dikkatli yapmamız gerekiyor. Eğer acele edersek parçalanabilir. Şöyle kenarından yavaşça kaldırıyorum. Eğer sizinki biraz yapışırsa telaş etmeyin. Ya biraz daha kurutun ya da elinizi çok az ıslatıp nazikçe ayırın. Yavaş yavaş giderseniz hiçbir sorun olmadan kolaylıkla pişirme kağıdından ayrılacaktır. Görselde de gördüğünüz gibi pişirme kağıdından kolaylıkla ayrılıyor.
Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, gelecek yeni tarifleri kaçırmamak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Malzeme listesini detaylarıyla ve ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ardından iki parmak genişliğinde bir makas yardımıyla keselim. Tarif hakkında görüş ve önerilerinizi her zamanki gibi yorum kısmına yazabilirsiniz. Sorularınız varsa sorularınızı da yazabilirsiniz. Sorularınızı gördüğüm gibi dönüş sağlıyorum. Kestiğimiz pestilleri rulo şeklinde saralım. İsterseniz kare veya üçgen şeklinde de sarabilirsiniz. Tamamen burada tercih sizlere kalmış. Bütün pestiller bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Buna benzer elma pestilim ve karışık meyve pestilim kanalımda mevcut. Linkini açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hazırladığınız pestilleri kapaklı saklama kaplarına koyup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Evet, karadut pekmezinden yaptığımız doğal pestilimiz hazır. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyenler mutlaka yorumlarda yazsın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın değerli takipçilerim. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.